Kanka sıçtık.
Kanka bu arada şarkı çalıyor arkada, farkında mısın?
Kanka bir para kazanmıyordum zaten. Niye şey yaptım ki?
Kanka videonu kaldıracaklar. Para kazanmadığın için zaten geri zekalı.
Of ya, muteledim botu. Siktir git buradan.
Amına koyayım, bu nasıl mute?
<laughs> Abi Serafin değil mi öptün kanka?
Abi evet, ona bakmaya çalışıyorum.
Oğlum Serafin'i öpüyorsun.
Yok lan, Serafin değil, Serafin değil.
Iy, ıy, öldüm. Abi kaplan oluyor. Tamam git. Tamam gidebilirsin. Tamam git abi.
Siktir olup gidiyorum. Grom burada bir tane yumruk atıyorum kanka, kaçıyorum.
Hayır yapma ya. <laughs> Dayak yedi. <laughs> Ya Enis ağzına sıçayım.
<laughs>
Ya al
Özür dilerim kanka.
<laughs> Özür.
Gromp'una vurduğum için iki farm kaybettim.
Kanka kayıcılara gizmiyorum. Bitmiyor çünkü. <laughs> Bitmiyor.
<laughs>
Bitmiyor bu çocuk. Oğlum Anka çok vuruyor oğlum. Ben malmışım önceden oynarken oğlum bunu.
Kanka sen hep mi oldun? Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Çık kafamdan, çık kafamdan, çık kafamdan.
<laughs> Kanka ben de Dwayne Johnson'a dönüşebiliyorum artık.
<laughs>
Orospu çocuğu ya. Şako top ne kanka, bana gank atman lazım. Ultisi yok.
Şaka mı? Ultisi zaten olsa ne olacak ama.
Kringe. Orospu çocuğu Şoko.
Şok şok şok. Oğlum Anka'yken çok havalı gözüküyordum. Enis bir bana baksana.
Ya bu tip ne amına koyayım ben senin? <laughs> Tavuk oluyor amına koyayım. Anka falan olmuyor. Senin o amına koyacağım şimdi senin, bekle.
Kanka o totemledi bu arada orayı.
Biliyorum kanka.
Geleyim diyeceğim, kaçacak biliyorsun değil mi? Aa, aa kanka kanka.
Kanka ben oraya nasıl geleyim? Ya kanka her yere kukla koymuş, gelemiyorum. Kanka sen misin amına koyayım?
Ya senin amına kodum.
İlk başta burada dövüşüyordun.
Bir dahakine olmasın sikerim belanı. Abi. Aa, niye ona vurdun?
Ultim?
No ulti?
No bitcher amına koyayım ha. Ultim boşa gitti kanka.
<laughs>
Ben buranın şeyini aldım ha. Yampirisini. <clears throat>
Abi oğlum çok güçlüymüş bu çar oğlum.
Tamam artık gidebilirim. Taşak geçmeyi bırakıp.
Onun Ay Yasuo'ya bak. Çok güzel kalkan açtı lan piç. Senin onu ay şey.
Adama niye piç diyor amına koyayım.
Çünkü çok güzel kalkan açtı. Kanka. Çok of.
Fatherless kanka ya. Harbiden fatherless amına koyayım.
Oğlum Nocturne'un nesi Fadırlısı olacak? Adam hayalet amına.
Nocturne fatherless değil kanka. Shaco fatherless.
Sen de Fadırlısın.
Oğlum ben Lord'a fatherless'ım.
Yo gerçekte de öyle.
Gerçekten father'ım var.
Kanıtla.
Fatherless'ların bir numaralı düşmanı geliyor.
<laughs> Ultra Fadırlıs.
<laughs> I am just a freak.
Stunladım onu. <laughs> Takımımı kurtardım. Gerekli görevimi hallettim. Şimdi gitmem gerek.
Siktir git buradan.
<laughs>
Hayır.
Ah! Ah! Yanlış stunladım.
Kanka yapma yapma.
Kanka.
Fatherless'lar gelecek buraya.
<laughs> Kanka. Çık burada var ya sıçarız. Kanka öleceksin. Arkasına Jin Kata ne varsa gelecek söyleyeyim.
Another fatherless child.
Abi ölmüyor.
Udyr montage.
<laughs> İzliyor mu kanka beni?
Evet. Oğlum ben bu Hullbreaker alınca benim bu lane'den çıkasım gelmiyor.
<laughs> Kanka hiçbir şey yapmıyordum.
Evet.
Mükemmel çal. Kanka ben udyr main'im artık. Baba Udyr'ı çözdü oğlum. Her el udyr main artık.
Udyr'ın pek çözülecek bir şey yok ama kanka.
Sus lan.
Özür dilerim.
Aa, tabi efendim.
Tabii efendim.
Tabii efendim.
Niye onu aldın?
Fatherless Katarina'yı buldum kanka. Fatherless. Katarina Simp adamın ismi de. Amına kodumun Fatherless'ı.
Harbi mi lan? Ay öldür onu kanka. Zınk. Onu
Ananızı s**.
We are number one, number one, ba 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 ba.
Ba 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 ba.
Kanka mal oldum.
Şarkıyı söyleyemeden dayak. Salın lan Yasuo'mu.
Hanginize arkeo atayım lan orospu çocukları? Sana arkeo atmaya karar verdim.
<laughs> Kanka şurada sızayım mı şöyle saldım?
Kanka git baronun al tek başına. Sen udyr, sen şey Udyr'sin. Güçlü skinli Udyr'sin.
Enis tipime bakıyor mu şu an, bana bakıyor mu?
<laughs> Görüyorum kanka seni.
Kanka. <laughs>
<laughs>
Ya kimden ejder çal oğlum? Udyr'ım lan ben. Udyr'ım oğlum ben. Ha, hadi bakalım ne yapacaksın? <laughs>
Orospunun oğlu. Kanka sandık açıyorum, hazır mısın?
Anladım kanka. Ama yayın? Bu adam yayında ya. Domuz. <laughs> LeBlanc. Oo. Onun.